Olsun, bayramınız kutlu olsun. Hocam hoş geldiniz. Müdürüm hoş geldiniz.
Efendim her iki bayram.
Kaymakamım, izninizle küçük bir konuşma yapabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki. Buyurun.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Dünyamızda çocuklara armağan edilen tek bayram olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ü ve bu vatan için canı veren şehitleri saygı ve sevgiyle anıyoruz. Bu koltuğun asıl sahibi olan Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Eğer ben kaymakam olsaydım çocuklar için çok şey yapmak isterdim. Mesela her okula bir park yaptırırdım. Öğrencilerin kültürleri artsın diye bir sinema kurarak biletleri ücretsiz yapardım.
Çok güzel.
Sporu, yüzmeyi teşvik etmek için bu tür alanları çoğaltırdım. Ve bir de görev yaptığım yerdeki halk için canla başla çalışıp gücümü bulunduğum makamdan almayıp o makama güç katmak isterdim.
Evet, çok güzel. Maşallah. Evet.
Tebrik ederiz, evet.
Tebrik ediyoruz. Güzel düşüncelerin, projelerin de çok güzel. İnşallah hep birlikte bunları gerçekleştiririz.
İnşallah.
İnşallah bakalım. Müsaade.
Birinci sınıf.
Evet, aferin. Senin adın ne? Dördüncü sınıf Sümeyye.
Cumhurbaşkanı olmak istiyorum.
Oo, evet.
Aferin, aferin.
Hedeflerin büyük. İnşallah. Osmancık'tan tabii ki çıksın.
Emniyet amiri.
Emniyetle görüşebilir miyim?
Neden geç kaldın diye sorabilirsin.
Alo?
Heh, oraya aç, evet.
Alo? Merhaba Emniyet Müdürüm. Günaydın. Trafik yoğun mu bayram dolayısıyla?
Aferin bak güzel ifade ediyor yani.
Bayram dolayısıyla trafik yoğun mu? Tamam. İşler yoluna gidiyor mu? Tamam. Görüşmek üzere.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Tabii siz de verin. Diğer kızımıza da siz verin.
Teşekkürler.
Evet. Şöyle kızımıza verin.
Kaymakam kızımıza vereyim.
Evet, gel.
Bizi bilmeyenler tarihe sorsun. Hiç zincir durur mu Türk'ün bileğinde? Ölen şehitlerin, doğan çocukların hürriyet yazılı göz bebeğinde. 23 Nisan 1920. Bütün dünyaya meydan okuduğumuz, tutsaklık zincirlerini kırdığımız gündür. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini anıta sunmak üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın İdris Makineci'ye davetimi arz ederim. Şimdi sizleri Gazi Meclisimizin ilk başkanı, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bayramınız kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Sizin bayramınız. Evet. Tamam değil mi? Evet. Bayramınız kutlu olsun tekrardan.
İyi bayramlar.
Evet, şey yapabilirler yani uğraşlar.